Paranı tek seferde yükle, dilediğin gibi harca. Hızlı, güvenli, özgür. Güvenli yatırımın yeni adı Mega Cüzdan. Yükle, yatırım yap, para çek, Mega Cüzdan hep yanında. Hızlı yatırım, anlık çekim. Mega Cüzdan ile yatırımlarınızı tek bir noktadan kolayca yönetin. Hız mı, güven mi? Mega'sı burada. Hesabınız yoksa hemen hesap oluştur butonuna tıklayın. Bilgilerinizi girin ve şifrenizi belirleyin. İşte bu kadar. Mega Cüzdan hesabınız anında hazır. Hız mı, güven mi? Mega'sı burada.